Merhaba, bugün sizin için sağladığınız kaynakları, yani balık yağı, metabolizma ve yağ hücreleri üzerine odaklanan bu derlemeyi masaya yatırıyoruz. Konu aslında hepimizi ilgilendiriyor. Obezite, insülin direnci, hatta depresyon. Yani bu modern zaman hastalıklarıyla genelde pek farkında olmadığımız bir oyuncu arasındaki ilişki yağ hücrelerimiz. Amacımız ne peki? Bu kaynaklardan yola çıkarak balık yağının, özellikle içindeki o meşhur omega-3'lerin yani EPA ve DHA'nın vücudumuzdaki rollerini anlamak. Neden bu kadar önemli olabilirler? Hazırsanız başlayalım mı bu derinlemesine incelemeye? Şöyle bir düşününce, değil mi? Yağ hücreleri genelde sadece kilo alınca aklımıza gelir. Sanki pasif, enerji depolayan kesecikler sadece. Yani tek işleri kalori saklamak gibi. Ama sizin bu gönderdiğiniz materyaller bambaşka bir şey söylüyor. Bu hücreler bayağı aktifmiş. Hormon salgılayan, metabolizmayı yöneten fabrikalar gibi. Bu bile başlı başına ilginç.
Kesinlikle öyle. Hem de nasıl aktif. Ve işin belki de en can alıcı noktası şu. Bu kronik inflamasyon dediğimiz şey var ya, hani alttan alta devam eden iltihap. İşte pek çok modern sağlık sorununun temelinde bu yağ hücrelerinin işleyişindeki dengesizlikler yatıyor olabilir. Yani sorun sadece fazla depolamak değil, o depoların bir nevi iltihap üreten bir hale gelmesi. İşte tam burada sizin kaynaklarınızın da işaret ettiği gibi balık yağı ve o iki özel omega-3 yani EPA ve DHA devreye giriyor. Bu yağ asitleri vücudun o inflamatuar yani iltihabi yanıtlarını dengelemede çok kritik bir rol oynuyor gibi duruyor.
Evet, bu EPA ve DHA isimlerini sık sık görüyoruz kaynaklarda. Biraz daha açabilir miyiz? Yani bu kısaltmaların arkasında tam olarak ne var? Hücre seviyesinde ne yapıyorlar da bu kadar önemliler?
Tabii aslında temel ama çok kritik görevleri var. Şöyle söyleyeyim, birincisi hücrelerimizin dış zarının yapısına katılıyorlar. Hani bir binanın tuğlaları gibi düşünün, omega-3'ler bu zarları daha akışkan, daha esnek yapıyor.
Ha, o esneklik neden önemli peki?
Şundan önemli, hücrenin dışarıyla iletişimi kolaylaşıyor. Mesela insülin gibi hormonların mesajlarını daha iyi algılıyor, daha iyi yanıt veriyor. Yani basitçe hücrenin kulakları daha iyi duyuyor diyebiliriz. Bu da doğrudan insülin duyarlılığının artması demek. Buna döneceğiz tekrar. İkincisi, damarlarımızın iç yüzeyini döşeyen hücreler var ya, onların sağlığını destekliyorlar. Damar sertliği riskini azaltıyor bu durum.
Üçüncüsü de bağışıklık sisteminin aşırı tepki vermesini, yani o bahsettiğimiz kronik düşük seviyeli inflamasyonu önlemeye yardım ediyorlar. Vücudun kendi kendine zarar vermesini engelliyorlar bir nevi. Kısacası hücresel düzeyde bir dengeleyici, düzenleyici, iletişim kolaylaştırıcı gibi çalışıyorlar.
Hücresel düzeyde gerçekten etkileyici. Şimdi gelelim işin belki de en şaşırtıcı kısmına, yağ hücrelerine. Kaynaklar 3 tip yağ hücresinden bahsediyor. Beyaz yağ, enerji depolayan bildiğimiz, kahverengi yağ, enerji yakan, ısı üreten ve bir de bej yağ hücreleri. Bu bej hücreler çok ilginç geldi bana. Beyaz gibi başlayıp sonra kahverengi gibi enerji yakabilen hücrelere dönüşebiliyorlarmış. İşte asıl bomba şu, kaynaklar balık yağının yani EPA ve DHA'nın bu beyaz yağları bej yağa dönüştürebileceğini, yani bejleşme sürecini tetikleyebileceğini söylüyor. Bu ne demek oluyor şimdi? Yağ hücrelerini yeniden programlamak gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle. Yeniden programlamak çok iyi bir benzetme oldu. Bu bejleşme bazen kahverengileşme de deniyor, metabolik sağlık için müthiş umut verici bir mekanizma. Normalde görevi sadece enerji depolamak olan beyaz yağ hücreleri düşünün, balık yağındaki omega-3'lerin etkisiyle içlerinde daha fazla mitokondri, hani şu enerji santralleri, olan ısı üreten ve aktif kalori yakan bej hücrelere dönüşüyor.
Yani bildiğimiz yağ deposu bir anda enerji harcayan bir birime mi dönüşüyor?
Aynen öyle. Sadece yer kaplayan bir depo olmaktan çıkıp aktif, enerji harcayan bir birime dönüşebiliyor. Kaynaklarınızdaki araştırmalar da bunu destekliyor. Hayvan deneylerinde ve bazı insan çalışmalarında balık yağı takviyesinin bu dönüşümü tetiklediğine dair kanıtlar var. Bunun faydaları sadece kilo kontrolüyle de sınırlı değil tabii. Daha fazla enerji yakmak demek, potansiyel olarak daha iyi kan şekeri kontrolü demek. Karaciğerde daha az yağ birikimi, ki karaciğer yağlanması büyük sorun biliyorsunuz, ve genel olarak metabolik sendrom riskinde azalma anlamına gelebilir. Vücudu daha verimli bir enerji yakma makinesine çevirmeye yardım ediyor adeta.
Bu bejleşme kulağa harika geliyor ama kaynaklar bunun ne kadar belirgin olduğundan bahsediyor mu? Yani pratikte ne kadar bir metabolik artıştan söz ediyoruz bu dönüşüm sayesinde ya da herkeste aynı etkiyi mi görüyoruz?
Bu çok yerinde bir soru tabii. Kaynaklar da bu etkinin büyüklüğünün, bireyler arası farkların hala araştırıldığını belirtiyor. Yani hayvan çalışmalarındaki dönüşüm oranları bazen çok etkileyici olabiliyor ama insanlarda bu etkinin gücü, dozu, süresi gibi konular daha fazla çalışma gerektiriyor. Yani şunu demek istiyorum, balık yağı tek başına mucizevi bir kilo verme ilacı değil elbette. Ama metabolizmanın enerji harcama tarafını destekleyen potansiyel bir mekanizma olarak çok değerli.
Özellikle de kaynaklarda belirtildiği gibi bu bejleşme belki de sadece toplam harcamayı değil, yağların nerede depolandığını bile etkileyebilir. Belki daha zararsız yerlerde depolanmasını sağlıyordur, kim bilir.
Anlıyorum. Yani potansiyel bir hızlandırıcı etkisi var ama kişiye göre değişiyor. Peki bu bejleşme dışında balık yağının doğrudan metabolizma hızını, yani dinlenirken harcadığımız enerjiyi arttırdığına dair başka bulgular var mıydı kaynaklarda? Oksijen tüketimi, vücut sıcaklığı falan artıyor diyordu sanki.
Evet. Bejleşmeden bağımsız olarak da metabolizma hızı üzerinde etkileri olabileceğine dair bulgular mevcut. Sizin incelediğiniz kaynaklardaki bazı klinik deneylerde belirli bir süre balık yağı alan kişilerin bazal metabolizma hızlarında, yani dinlenirken yaktıkları kaloride ölçülebilir bir artış saptanmış. Bu artış genellikle daha fazla oksijen tüketimi ve vücut sıcaklığında hafif bir yükselmeyle birlikte geliyor. Mekanizması tam net değil ama muhtemelen mitokondri aktivitesinin artmasıyla ya da yine hücresel sinyal yollarındaki değişikliklerle ilgili olabilir. Sonuç olarak ne oluyor? Gün boyunca siz hiçbir şey yapmasanız bile vücut biraz daha fazla kalori yakıyor olabilir. Bu küçük artışlar bile uzun vadede enerji dengesini olumlu etkileyebilir.
Kilo korumada filan işe yarayabilir yani.
Aynen, kilo koruma veya yavaş kilo verme süreçlerinde destekleyici olabilir. Kaynaklar bu etkinin özellikle egzersizle birleştiğinde daha da belirginleşebileceğini de söylüyor.
Metabolizma üzerindeki bu etkiler doğrudan günümüzün büyük sorunları insülin direnci ve tip 2 diyabetle de bağlantılı olmalı o zaman. Eğer hücreler enerjiyi daha iyi kullanıyorsa, metabolizma hızlanıyorsa insülinin işi kolaylaşır mı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Çok doğru bir bağlantı kurdunuz, kesinlikle öyle. Kaynaklara göre balık yağının insülin duyarlılığı üzerindeki olumlu etkileri oldukça net. Hatırlarsanız en başta hücre zarı akışkanlığından bahsetmiştik. İşte o akışkanlık hücrelerin insülin sinyaline daha iyi yanıt vermesini sağlıyor. İnsülin direnci dediğimiz şey hücrelerin insüline karşı bir nevi sağırlaşması ya.
Evet.
Balık yağı bu sağırlığı azaltmaya yardımcı olabilir. Kaynaklardaki güncel çalışmalar düzenli omega-3 alımının özellikle de yüksek dozlarda insülin direncini azaltabildiğini ve kan şekeri kontrolünü iyileştirebildiğini gösteriyor. Bu hem diyabetin önlenmesi hem de mevcut diyabetin yönetimi için çok çok önemli. Bir de işin iştah kontrolü boyutu var.
O nasıl oluyor?
Kaynaklar balık yağının tokluk hormonu leptin seviyelerini veya leptine olan duyarlılığı etkileyebileceğini belirtiyor. Eğer leptin sinyalleri daha düzgün çalışırsa iştah daha iyi kontrol edilir, aşırı yeme önlenebilir. Yani hem hücrelerin şekeri kullanma yeteneğini arttırıyor hem de potansiyel olarak iştahı düzenleyerek denklemin öbür tarafına da dokunuyor.
Balık yağının en bilinen faydasına kalp sağlığı. Neredeyse herkes duymuştur bunu, değil mi?
Artık bir halk bilgisi gibi. Ama kaynaklar bu bildik faydayı nasıl daha detaylı açıklıyor? Mekanizmalar neymiş?
Evet, bu gerçekten en çok araştırılan ve en iyi bilinen etkisi. Kaynaklar bu etkinin birkaç farklı mekanizmayla gerçekleştiğini anlatıyor. Birincisi ve belki de en önemlisi kan yağları üzerindeki etkisi. Özellikle trigliserit seviyelerini düşürmede çok etkili.
Yüksek trigliserit, evet, önemli bir risk faktörü.
Aynen. Ayrıca kötü kolesterolün bir türü olan VLDL, çok düşük yoğunluklu lipoprotein seviyelerini de azaltıyor. Bu VLDL partikülleri trigliseritleri taşıyor ve damar duvarında plak oluşumuna katkıda bulunuyorlar. İkincisi, o meşhur antiinflamatuar etki burada da devrede. Damar duvarlarındaki iltihabı azaltarak damar sertleşmesini yani aterosklerozu yavaşlatabiliyor. Üçüncüsü, kanın pıhtılaşma eğilimini azaltabiliyor. Bu da pıhtı atma riskini düşürebilir. Dördüncüsü, bazı çalışmalarda hafif de olsa kan basıncını düşürücü etkisi olabileceği belirtiliyor. Muhtemelen damar duvarlarını daha esnek yaptığı için. Son olarak da kalp ritim bozuklukları riskini azaltabileceğine dair kanıtlar var. Yani kaynakların çizdiği resme bakınca omega 3'ler kalp damar sağlığını birçok koldan koruyor adeta.
Bir orkestra şefi gibi yani.
Gibi, evet. Uzun süreli gözlemsel çalışmaların düzenli yağlı balık tüketen toplumlarda kalp hastalığı riskinin daha düşük olduğunu göstermesi de bütün bunları destekliyor zaten.
Bu gerçekten çok yönlü bir koruma. Kalp sağlığına olan bu net etkilerinden sonra bir de kaynaklarda bahsedilen ve belki daha az bilinen ama bence bir o kadar önemli bir alan var. Beyin sağlığı ve ruh hali. Balık yağının depresyonla mücadelede bile rolü olabileceği söyleniyor. Bu ilk başta biraz garip geliyor kulağa. Yani yağ asitleri nasıl bizim duygusal durumumuzu etkileyebilir ki?
Yağlardan oluşuyor. Özellikle de DHA'den. DHA, beyin hücrelerimizin yani nöronların zarlarının temel yapı taşı. Tıpkı diğer hücrelerde olduğu gibi buradaki hücre zarlarının akışkanlığı ve bütünlüğü de nöronların birbiriyle iletişim kurması, yani sinyal iletmesi için hayati. Kaynaklar yeterli omega-3 alımının bu yapısal bütünlüğü koruduğunu ve sinirsel iletişimi desteklediğini vurguluyor. Daha da önemlisi son yıllarda anlaşıldı ki depresyon sadece bir beyin kimyası dengesizliği değil, aynı zamanda nöroinflamasyon denilen beyindeki o düşük seviyeli kronik iltihaplanmayla da çok yakından ilişkili.
Ha, yine inflamasyon çıktı karşımıza.
Aynen öyle. İşte EPA ve DHA'nin o güçlü anti-inflamatuar özellikleri burada da kritik rol oynuyor. Beyindeki bu iltihaplanmayı baskılayarak depresyon ve anksiyete belirtilerinin hafiflemesine yardımcı olabilecekleri düşünülüyor.
Kaynaklarınızda atıfta bulunulan bazı klinik çalışmalar var. Özellikle EPA'nın yüksek dozlarının majör depresif bozuklukta standart tedavilere ek olarak veya bazen tek başına bile olumlu etkiler gösterebildiğini raporlamışlar. Hatta tedaviye dirençli depresyon vakalarında bile umut verici sonuçlar alınmış. Bu da gösteriyor ki omega-3'ler sadece yapısal değil, fonksiyonel ve anti-inflamatuar yollarla da beyin sağlığını ve ruh halini destekleyebilir.
Beyinle olan bu bağlantı ve nöroinflamasyon üzerindeki etkisi gerçekten ufuk açıcı. Peki bütün bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek bu kaynaklardan çıkardığımız ana mesaj ne olmalı sizce? Balık yağı ve omega-3'ler hakkında ne anlamalıyız?
Şöyle özetleyebiliriz, sizin sağladığınız bu kaynaklar, balık yağındaki omega-3'lerin basit bir takviyeden çok daha öte olduğunu gösteriyor. Bunlar vücudumuzda hücre seviyesinden başlayıp organ sistemlerine kadar uzanan çok karmaşık ve birbiriyle bağlantılı roller üstlenen biyoaktif bileşikler. Yağ hücrelerimizin karakterini değiştirme potansiyelinden o bejleşme olayı, enerji harcamasını arttırmaya, insülin duyarlılığını iyileştirip kan şekeri kontrolüne yardımcı olmaktan, kalp damar sistemini korumaya ve hatta beyin sağlığıyla ruh halini desteklemeye bayağı geniş bir etki alanı var. Yani özetle bu yağ asitleri vücudumuzun iç dengesini yani homeostazisi korumada ve modern yaşamın getirdiği o metabolik ve inflamatuar streslere karşı koymada önemli bir rol oynayabilir.
Yani sağlığa bütüncül bir bakış açısıyla bakınca omega-3'ler bayağı kilit bir yerde duruyor. Sadece tek bir soruna değil, birbiriyle ilişkili birçok sürece etki ediyorlar.
Kesinlikle. Kaynakların genel çıkarımı da bu yönde zaten. Omega-3 yağ asitleri yani EPA ve DHA, modern diyetlerde genelde eksik kalan ve vücudun optimal çalışması için kritik bileşenler. Bunların yeterli alımı vücut yağ kompozisyonunu daha sağlıklı bir yöne çevirmek, kronik hastalık risklerini, kalp hastalığı, diyabet, belki bazı nörodejeneratif hastalıklar, depresyon, azaltmak ve genel olarak hem fiziksel hem de zihinsel performansı ve iyilik halini desteklemek için doğal ve güçlü bir araç olabilir. Bu, sağlığımızı sonradan tedavi etmek yerine en baştan yapılandırma ve koruma stratejisinin önemli bir parçası. Vücudun kendi kendini onarma ve dengeleme mekanizmalarını desteklemenin yolu adeta.
Bu kapsamlı incelememizle umarız balık yağının potansiyel etkileri üzerine size değerli bilgiler sunabilmişizdir. Kaynakları sizin için ayrıştırdık, önemli noktaları vurguladık, bağlantıları kurmaya çalıştık. Şimdi ayrılmadan önce üzerinde biraz kafa yormanız için bir soru bırakalım.
Bugün konuştuğumuz tüm bu bilgiler ışığında yağ hücrelerinin dönüşümünden beyin sağlığına kadar kendi beslenmenizdeki omega-3 kaynaklarını nasıl görüyorsunuz? İster yağlı balıklar olsun, ister takviyeler, ister ceviz, keten tohumu gibi bitkisel kaynaklar. Bunların sizin kişisel sağlık hedefleriniz ve mevcut durumunuz üzerindeki potansiyel rolünü nasıl yeniden değerlendirirsiniz? Bu mekanizmalar sizin için ne ifade ediyor? Üzerine düşünmeye değer.